yirmi dört Doğa programından herkese merhaba. Sahip olduğumuz en değerli hazinemiz olan çevremizi tüm kaynakları korunarak gelecek nesillere nasıl aktarabileceğimizi, daha temiz, daha yeşil, daha sürdürülebilir, daha sağlıklı bir çevre için nelerin yapılması gerektiğini uzman konuklarla tüm detaylarıyla konuşacağız. Yani çevremize daha önce hiç bakmadığımız bir açıdan, daha önce hiç bakmadığımız bir gözle hep beraber bakacağız. Yaşamın var olabilmesi için hem fizyolojik hem sosyolojik her türlü ihtiyacın karşılanabilmesi için gerekli olan şey enerji. Bilim ve teknolojik gelişmelerle insan hayatına giren her türlü ürün ve yenilikle birlikte yaşam daha kolaylaşırken tükettiğimiz ve gereksinim duyduğumuz enerji gün geçtikçe artıyor. İhtiyaç duyduğumuz enerjinin oldukça büyük bölümünün fosil yakıtlardan temin ediliyor oluşu, insan yaşamı ve doğal kaynaklar için oldukça önemli bir tehlike arz ediyor. Fosil yakıtların kullanımıyla atmosfere salınan sera gazlarının dünyayı bilinmeyen bir sona doğru yaklaştırması ve fosil yakıt rezervlerinin giderek ömrünün azalması sebebiyle yenilenebilir enerji kaynaklarına verilen önem gün geçtikçe artıyor. Çevreyi, insan sağlığını ve atmosferi koruyabilmek adına ihtiyacımız olan enerjiyi üretebilmek için yenilenebilir enerji kaynaklarının kullanımı her geçen gün arttığından yirmi dört Doğa programında bu hafta yenilenebilir enerji kaynaklarını ve bu yıl dördüncüsü düzenlenen Uluslararası İRENEK yüzde yüz Yenilenebilir Enerji Sempozyumunu getiriyoruz ekranlarınıza.
Endüstrinin yaygınlaşması, sanayileşme ve teknolojik gelişmeler ucuz, temiz ve kesintisiz enerjiye gereksinim duyuyor. Artık dünyada eğilim, enerji kaynaklarının yenilenebilir enerji kaynaklarından tercih edilmesi, enerji verimliliğinin artırılması ve çevre dostu teknolojiler geliştirilmesi yönünde değişiyor. Dolayısıyla sera gazı emisyonlarının azaltılması ve yeni nesil enerji teknolojilerinin yaygın kullanımının sağlanması hedefleniyor. Yenilenebilir enerji kaynakları nedir? Yenilenebilir enerji kaynakları dendiğinde biz ne anlamalıyız?
Yenilenebilir enerji kaynakları dediğimiz zaman asıl güneşi anlamalıyız. Yani güneşle dünyanın yüz yüze olması ve bu beraberliğin sürekli olmasını anlamalıyız.
Enerji temininde dünyanın yaşadığı sorunlar neler?
Şimdi insanlar e, tabii olmadan da e, olmadan derken bu kadar yoğun hani kentler kurup doğayla e, savaşmaya başlamadıktan önce e, doğal çevrede yaşıyorlardı ve e, güneş e, onun dünyanın battaniyesi artı bitkiler fotosentezle e, her türlü gıdayı sağlıyorlardı. İşte rüzgar e, vardı, jeotermal kaynaklar var e, hala. E, ve böyle bir ortamda insanlar kalabalıklaşmaya başladılar. E, kalabalıklaştıkça tabii bu e, kaynakları e, tüketmeye başladılar, ağaçları kesmeye başladılar. E, fakat bin sekiz yüz ellilerde sanayileşme devrimi diye bir şey başladı. Ve e, onun çok fazla enerjiye ihtiyacı oldu. E, güneş, rüzgar, jeotermal, e, biyoenerji olmasına rağmen kaynak olarak onları elektriğe ve ısıya çevirecek teknoloji olmadığından, yani şimdi rüzgar türbinleri diyelim, güneş panelleri olmadığı için e, o ihtiyaçlarını karşılamak üzere yerin altında gömülü olan e, kömürü, doğalgazı, petrolü çıkartmaya başladılar. Ve bununla beraber problemler başladı. bin sekiz yüz ellilerden itibaren, mesela bin sekiz yüz ellilerde İngiltere'de bir nokta iki milyon kişi kömür madenlerinde, e, bizim şeyde olduğu gibi, hani Soma'da insanlar öldüğü gibi o koşullarda bin sekiz yüz ellilerde e, iki yüz milyon ton şey çıkartıyorlarmış. E, kömür çıkartıyorlarmış, iki yüz bin ton.
E, bin sekiz yüz ellilerde bu başlıyor. Her yerde kömür yakmaya başlıyorlar. Ve bin dokuz yüz elli ikide Londra'da bir gecede, e, dört bin beş yüz kişi boğularak ölüyor kentte inversiyon nedeniyle. bin dokuz yüz ellilerden itibaren, e, acaba bunu yapıyoruz ama daha temizi var mıdır diye bu sefer petrole gitmeye başlıyorlar. E, petrol kullanmaya başlıyor. Petrol de belli yerlerde var. Yani her yerde yok. O zaman, e, işte bir petrol, e, krizi başlıyor. Savaşlar başlıyor. Yani o kaynak için. Onun için biz yenilenebilir enerji barışçıdır diyoruz. Kimseyi öldürmeniz gerekmiyor diye. bin dokuz yüz yetmişte petrol krizinden sonra ya bir de şey akıllarına geliyor. E tamam da bu biz, e, nükleer silah yapmak için kullandığımız makineler vardı. Onları da kullanırken çok ısı açığa çıkıyordu. E, onlarla acaba dünyanın enerjisini sağlayabilir miyiz diye bin dokuz yüz yetmiş üçte böyle bir şey başladı. Hani petrol krizi olmuş, e, in-, insanların ihtiyacı var. Oradaki atık ısı da var. Hani ondan kullansak, onlardan daha çok yapsak hem silahlarımızı çoğaltırız hem de enerji sorunu çözeriz gibi bir fikre kapıldılar yetmiş üç yılında. Ve beş yıl yetmiş üç yetmiş sekiz şu anda dünyada var olan, e, makinaları, e, kurdular. Ama yetmiş sekiz yılına gelindiğinde bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında, e, başta Amerika olmak üzere, e, bunların çok pahalı olduğunu, atıkların depolanamadığını, e, yurttaşların istemediğini ve kamunun denetlemesinin çok pahalı olduğunu. Yani çünkü bu makineler arıza yaptığı zaman işte Çernobil'de gördük, Fukushima'da gördük, tamamıyla kapatılıyorlar, firma iflas ediyor. Onun için hani böyle hataları saklama eğilimleri var ama kamunun onu takip etmesi lazım yurttaşlar için. Dolayısıyla, e, bu, bu maliyetler nedeniyle, e, artık yapmayacağız dediler yetmiş sekizden itibaren. Neyse yetmiş sekize geldik. Hala enerjinin çözümü bulunmamış değil ve bin dokuz yüz yetmiş sekizde, e, endüstrileşmiş ülkeler, O E C D ülkeleri, zengin ülkeler, içinde Türkiye'nin de olduğu NATO nedeniyle, e, biz dediler, e, tamam Uluslararası Enerji Ajansı'nı kurduk. Petrol üreten ülkelere karşı pozisyonumuzu aldık. Uluslararası Enerji Ajansı'na üye olanlar da üçer aylık petrol stoku bulunduracak. Ama bunlar çözüm olmuyor. Bizim teknoloji araştırmaları başlatmamız lazım dediler. Üç alanda başlattılar. Bir alan, e, işte bu etrafı tahrip eden, insanların ölümüne neden olan, savaşlara neden olan, işte kömür, petrol falan bunları daha verimli yakabilir miyiz? E, temiz kömür teknolojileri yapabilir miyiz diye bir alan başlattılar. Üç alan da başlattılar. İkincisi bu nükleer makinaların hani güvenli olanlarını, kaza yapmayanlarını, daha ufaklarını yapabilir miyiz diye düşündüler. E, üçüncü olarak da dediler ki bu hani rüzgar, güneş, jeotermalin Eksiği teknoloji. Teknoloji anlaşmaları yapalım aramızda. Her ülkeden e, bu konuda uzman laboratuvarları bir araya getirelim. Onlara bir sekreterya oluşturalım. Onlar da bu teknolojileri eksik olanı tamamlasınlar dediler. En ucuz olduğu geçen sene e, Amerikan Enerji Bakanlığı'nın laboratuvarları tarafından Enerji Bakanı ile birlikte açıklandı. seksenden bugüne iki bin on üçte açıkladılar. Kaç sene olmuş? otuz üç sene sonra e, rüzgardan elektrik üretimi en ucuz hale gelmesinin nedeni o zamanlar bu toplumsal maliyeti görüp kanser ölümlerini, bunları önlemek için e, şu kadar biz ek destek veriyoruz. Çünkü zaten toplum o ek maliyeti ödüyor şey nedeniyle. Toplumsal maliyet dediğimizde konu bu.
Günümüzde dünyanın yaygın olarak kullandığı temiz enerji kaynağı hangisi?
Güneş. Güneşten, yani güneş panellerinden elektrik üretimi teknoloji, ama onun dışında biyoenerji zaten her yerde kullanılıyor. Yani biyoenerji her yerde var. Ee, güneşin ısısı ışığıyla herkes yararlanıyor onlar. Ama elektrik üretiminde derseniz o zaman şu anda rüzgar e, türbinlerinden elektrik üretimi yaklaşık üç yüz otuz bin megawattı geçti.
Peki Türkiye'de yenilenebilir enerji kaynaklarının potansiyeli nasıl?
Sınırsız. Ben rüzgar atlasını ben yaptım Türkiye'nin. Şu anda Türkiye'nin toplam enerji tüketiminin, elektrik tüketiminin en azından beş mislini sağlayacak kadar rüzgar enerjisi potansiyeli var. Hem de ucuz, hiçbir maliyet getirmeden yerli iş imkanı sağlayarak, e, sadece rüzgardan söz ediyorum. Güneş her çatıda kendi elektriğini üretebilir. Jeotermalle beş milyon konutumuzu ısıtabiliriz. Bitkileri söylemeyeyim. Bitkilerden artık bütün ısınmasını e, ben e, İsveç'te Dünya Biyoenerji Derneği'nin de ben yönetim kurulu üyesiyim. İsveç'te son kongremiz, genel kurulumuzda ortaya çıktı ki e, tamamıyla çok büyük bir kısmını, ısınmalarını artık ormanlardan toplanan atıklardan, belediye atıklarından ve şeyden sağlıyorlar. E, tarımdan çıkan işte e, tarım artıkları var. Hani ürünü alıyorsunuz, mısırı alıyorsunuz, onların şeyleri, işte fındık çöpleri vesaire falan, fındık şeyleri. Bütün bunlar e, enerji olarak değerlendiriliyor.
Biz ihtiyacımız olan enerjinin yüzde yüzünü temiz enerji kaynaklarından temin edebilir miyiz?
Tabii kesinlikle mümkün. Ama bunun için o altyapıyı kurmak lazım. Şu anda Almanya'nın kurduğu, Danimarka'nın kurduğu e, şebekeyi akıllı şebeke haline getirmek. Yani her yerde üretilen şeyi her yere dağıtabilecek hale getirmek. Çünkü her çatıda üretiyorsunuz. E, o çatıda üretilenleri e, birisi kullanıyorsa öbür çatıdan öbürüne aktar, şebeke, elektrik şebekesi o demek, enterkonekte şebeke. Bir de e, yüzde yüz için akıllı şebeke içinde ısıl depolama ve elektrik depolama yapmak lazım. Yani o mahallede, e, her mahallede diyelim bir tane şey koyuyorsunuz. Böyle şu işte on metrekare, yirmi metrekarelik bir tane akü koyuyorsunuz. O akü devamlı e, dolu duruyor güneş olduğu için. E, akşam olduğu zaman ondan kullanıyorsunuz. Ertesi sabah yeniden dolduruyorsunuz. Mesela iki yüz seksen megawattlık bir güneş tesisi var Arizona'da. yetmiş bin kişinin elektriğini sağlıyor. O bütün gün çalışıyor Arizona'da tesis. Yanı başında da bir tuz depolama, öyle bir teknoloji var. Tuzun özelliği gereği bütün ısıyı depoluyor. Saat altıdan sonra akşam gece saat yirmi dörde kadar, yani on sekiz yirmi dört arası altı saat güneş santralı çalışmaya devam ediyor. Kendi depoladığı enerjiden dolayı. Hani bu şey gibi, e, yola çıkarken yanınıza iki sandviç almak gibi bir şey. Yani ki bir saat sonra alıp onu e, yiyeceksiniz. Bu da gün içinde depoluyor. Ertesi gün güneş çıkana kadar yetecek şekilde depoluyor. Danimarka'da ve Amerika'da, Amerika'da otomobiller her ailede iki üç tane var. Bir de hani arabayla çıkıp gidiyorlar evlerinden. Onun için arabalarda e, lityum iyon bataryası onlar. O yenilenebilir enerji devriminde sözünü ettiği Amerikan Enerji Bakanlığı'nın. Onların ma- maliyetleri yarı yarıya düştüğü için artık normal arabalardan daha ucuza e, yapabiliyorlar ve iki bin on ikide yetmiş bin tane e, araba satılmış. Hani öbür araba varken elektrikli arabayı tercih etmiş insanlar. O da bataryasında arabanın akşam güneşle şarj ediyor, yüklüyor. Yani rüzgardan, pardon güneş diyorum, gece rüzgardan Danimarka'da gecede yüzde yüz yirmi ikisini sağlıyor. Toplam elektriğinin yüzde yirmi daha fazlasını sağlıyor Danimarka'da e, rüzgar türbinleri. O artan elektriği elektrikli arabalarda depolayacaklar. Gündüz arabanızı iş yerinde prize koyduğunuzda e, akıllı şebeke evinizdeki elektriğinizi de bundan temin edecek. Akıllı şebeke ve depolama o demek zaten.
Peki
Çözümler bunlar, yani buraya doğru. E şimdi çözüme kilitlenmişseniz o zaman bugünden Avrupa'da bizim hani uyum sağlayacağımız bir ülke olduğu için en azından Avrupa standartlarında yapmamız lazım her şeyi. Yani bir konut yaparken ona belediye ruhsat verirken veya işte meslek odası onaylarken onun Avrupa standartında enerji tüketmesini garanti altına alması lazım. Yoksa ruhsat vermemesi lazım. Çünkü eninde sonunda biz Avrupa Birliği'ne gireceğiz. Yoksa yeniden o insanlar bir harcama daha yapacaklar standarta uymak için. Belli artık uyacağız on sene sonra, beş sene sonra. O zaman şimdiden her yeni yapılan şeyin, işin ona uygun olması lazım. Aksi takdirde altında yaptığımız zaman başka ülkelerdeki çöplere müşteri oluyoruz. Teknoloji olarak, yani enerji verimliliğini yapmamış oluyoruz.
neler yapmak lazım Türkiye'de yenilenebilir enerji kaynaklarının yaygınlaşabilmesi için?
Ülke sattığında nerelerde rüzgar türbinleri, güneş panelleri kurulmasının hemen yerlere ayrılmalı. Onlara altyapı ulaştırılmalı. Yani altyapı dediğim elektrik, orada üretilen elektriği almak için iletim hatları yapılmalı. Ee, ve bunlar e, devletin yapması gereken işler olarak ele alınmalı. Yani yapılmaması gereken bir iş olarak değil, e, yapılması ve bu işi kolaylaştıracak bir şey olarak alınmalı. Planlanmalı e, ve her çatı, her ev mesela İstanbul'da yeni yapılan ev e, bir iki kilowatt güneş paneli elektrik üretimi koymak mecburiyeti getirilmeli.
Yenilenebilir enerji alanında yapılan önemli çalışmalardan biri de iki bin on birden bu yana temiz enerji kaynaklarındaki gelişimi takip edebilmek adına düzenlenen, uluslararası pek çok ülkeden yenilenebilir enerji alanında çalışan kurum ve kuruluşlarla bilim insanlarını buluşturan, enerji ihtiyacının tamamının temiz enerji kaynaklarından temin edilebilmesinin yollarının tartışıldığı ve yeni enerji politikalarının geliştirildiği İRENEK Konferansı. İRENEK'ten bahsedersek, bu yıl dördüncüsü düzenlenen Uluslararası yüzde yüz Yenilenebilir Enerji Sempozyumunda neler konuşuldu?
Şimdi e, İRENEK'in şeyi şu, <clears throat> Demin anlattığım kapsamda çözümden yana olan, daha önce sıkıntıları yaşamış, sorunları yaşamış, çözüme gitmeye karar vermiş, toplumsal maliyetleri hesaplamış ülkelerdeki araştırıcılar, öğretim üyeleri, e, bilim adamları ve bu konuyla çalışan işte firmalar, güneş paneli üretenler falan bir araya gelip e, dünyadaki uygulamaların deneylerini paylaşıyorlar. Ve e, buna ek olarak tabii biz e, bundan daha çok insan yararlansın diye e, öğretmenleri e, her üniversiteden rektörlüklerine yazarak birer öğrenciyi getirip, çünkü onlar gelecek, biz üç beş yıl sonra ölüp gideceğiz. Asıl onların bu yeni bilgilerle ulaşması ve geleceği e, doğru bilgilerle planlaması lazım. E, o ülkelerde e, yapılmış, gerçekleşmiş yüzde yüz yenilenebilir enerjiye dönük araştırma faaliyetlerini, eğitim faaliyetlerini, deneylerini e, öğreniyoruz. Yani elli yıl sonra bu işe başlamanın doğru olmadığını düşünüyoruz.
Sempozyumun sonuçlarını değerlendirmenizi istesem.
Sonuçları e, artık kesinleşti ki e, artık yenilenebilir enerji yüzde yüz mümkün olmaktan öte tek çözüm oldu. Bu ortaya çıktı. Bütün dünyada da bu oraya gidiyor. E, Türkiye'de de bunun bilinci oturmuş durumda.
Enerji temininde yenilenebilir enerji kaynaklarının yaygın kullanımının sağlanması, doğal kaynakların korunması ve çevre kirliliğinin önüne geçebilmek adına atılan önemli adımların başında geliyor. Atmosfere salınan sera gazlarının azaltılması ve dünyamızın geleceğini korumak adına enerji temininde yenilenebilir enerji kaynaklarının kullanımının hükümetlerce desteklenmesi ve enerji ihtiyacının büyük bölümünün temiz enerji kaynaklarından sağlanması gerekiyor.
yirmi dört Doğa programında bu hafta yenilenebilir enerji kaynaklarını ve bu yıl dördüncüsü düzenlenen İRENEK Uluslararası yüzde yüz Yenilenebilir Enerji Sempozyumunu getirdik ekranlarınıza. Her hafta daha temiz, daha yeşil, daha sürdürülebilir, daha sağlıklı bir çevre için yirmi dört Doğa programı yirmi dört ekranlarında olmaya devam edecek. Sizlere sahip olduğumuz en değerli hazinemizin çevremiz olduğunu hatırlatmayı sürdürecek. Haftaya yeniden görüşmek dileğiyle. yirmi dörtten ayrılmayın, doğayla ve çevreyle barışık kalın. Hoşça kalın.